Merhabalar arkadaşlar, hepiniz kanalımıza hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzda e, artık bir yuva açılışı yapalım. Bayağıdır bir yuva açılışı yapmamıştık. E, çoğu takımımız zaten e, yavrular yumurtaları attılar. Tekrardan kuluçkaya yattılar. Onların yuvalarını sizlerle inceleyeceğiz ama onun öncesinde hemen şöyle kuşlarımı bir göstermek istiyorum. Bugün mama günleriydi arkadaşlar. Mamalarını verdik. Hatta normalde dün mama günleriydi ama e, kısmet bugüneymiş. Bugün verebildik arkadaşlar. E, salma kafestekiler bayağı bir abandılar. Şu anda e, altlı üstlü, alt kat dişi salmamız, üst kat erkek salmamız arkadaşlar. Bayağı bir yiyorlar. Erkek salmasına eskiden salmada kullandığım yemliğim vardı. Böyle e, tavuk kümeslerinde falan görebileceğiniz bir yemlik modeli arkadaşlar. Bununla mama verdim. Çok da güzel oldu. Yuvarlak mamalıkta çok kavga ediyorlardı arkadaşlar. Özellikle bu e, kuş sayısı fazla olan yerlerde çok sıkıntı oluyor. Yani birbirlerini dövüyorlar kısaca öyle söyleyeyim ama böyle büyük bir yemlik olduğu zaman arkadaşlar bakın uzunca bir yemliğin içine doldurdum ben mamayı. Buradan gayet güzel bir şekilde mamalarını yiyorlar. Mama da gene her zamanki gibi e, uzun zamandır kullandığımız bir ürün. Sitemizde de var zaten C D mama arkadaşlar. C D mamaya ek olarak ne katıyorum onu da söyleyeyim sizlere. E, ek olarak probiyotik var arkadaşlar. Normalde mamanın kendisinde probiyotik var ama ben e, ekstradan kendim de kullanıyorum. Probiyotiğimiz var, kızıştırıcı tozumuz var, kekiğimiz var, pul biberimiz var. Onun haricinde e, doğurganlık arttıran etkenler var. Bunlar da hep sitemizde var zaten. Mama setin içerisinde bulunuyor arkadaşlar. Versele-Laga'nın birkaç ürünü var. Onlardan var. Bu ürünler ne yapıyor? Yumurta sayısını çoğaltıyor ve yumurtanın içindeki yavrunun gelişimini gelişiminin tamamlanmasını sağlıyor arkadaşlar. Hani güzel bir kuluçka geçirmesini sağlıyor yani. Hepsine aynı mamayı verdim. Farklı bir mama vermedim. Kızıştırıcı mama değil şu anda, onu söyleyeyim. E vitamin içerikli var ama çok az, hani fazla koymadım. Versele-Laga'nın Fertivit ürünü var. Mamanın içerisinde onu kullandık arkadaşlar. Gördüğünüz gibi kuşlar severek yiyorlar. Ee, bayağı bir oldu. Yaklaşık bir yarım saat olmuş herhalde ben vereli. Çünkü e, buranın temizliğini yaptım. Hayvanların yemini suyunu verdim arkadaşlar. E, ben videoya başlamadan önce hepsinin yemini suyuna bakıyorum. Hatta <laughs> suyunu yapmadığım, e, değiştirmediğim bir tane kalmış. Aşağıdakilerin sularını falan değiştirdik. E, Japoneslerin aşağıdakilerin yemleri yoktu. Onları falan fullledim. E, daha sonrasında yerleri süpürdüm. Güzel bir tane kısa video çektim. Şu bu açıdan başlayıp e, Instagram'da paylaşmak için. Instagram'da da yine içerik paylaşıyoruz arkadaşlar. Bizi hala Instagram'da takip etmiyorsanız Instagram'dan da takip edebilirsiniz. Aytan nokta üretim yazarsanız karşınıza çıkacaktır. Ee, daha sonra da arkadaşlar bir video çekeyim dedim. Hazır güzel temizken, e, tozunu almışken e, ve yuva açılış videosu çekmek istedim. Çünkü uzun zamandır çekmemiştim. Bu arada dünkü ürün e, tanıtımının ardından bayağı bir talep geldi. E, eksik olmayın, çok sağ olun arkadaşlar. Rahat bir altı yedi kişiye kadar bir kızıştırıcı set hazırladık. Yarın da gönderimini sağlayacağım arkadaşlar. Bugün günlerden pazar. Siz videoyu büyük ihtimalle pazartesi günü izleyeceksiniz. Yetiştiremem çünkü bugün bayağı bir geç oldu arkadaşlar. Yani pazartesi günü kargolar yola çıkmış olacak. altı yedi kişiye kızıştırıcı set göndereceğiz. Ee, onlar da umarım e, istediklerini karşılığı alırlar set karşısında. Şimdi başlayalım. Yukarıdan başlıyoruz. Sultanlardan başlıyoruz arkadaşlar. Sultanlarda en son üç yumurta vardı dün baktığımda. Bakalım.
Hala üç yumurta var. Üçü de dolu gözüküyor bu arada. yüzde yüz doluluk var. Yumurtanın renginden belli oluyor arkadaşlar. Özellikle kuluçkaya yatan hayvanlara, yumurtlayan hayvanlara kalsiyum eksikliği olacağı için arkadaşlar düzenli olarak D vitamini geçiyorum. Geçmemiz de lazım. Geçmezsek ne gibi sıkıntılar yaşarız? Kalsiyum eksikliğinden yumurta felci geçirebilir veya yumurta kabuğu oluşturamaz. Hepsi hayvan sağlığı açısından olumsuz etkiler ki felç zaten hiç kimsenin istemeyeceği bir şey. Hani o yüzden önlem amaçlı kalsiyum düzenli olarak veriyorum. Hatta burada da kumluklarımızın içinde de kalsiyumlarımız var arkadaşlar. Kalsiyum tozumuz var. Burada kralımız oğluyla beraber takılıyorlar. Beraber mama yiyorlardı arkadaşlar. Oğul da arkada. Onu da gösterelim. Bu da burada mamasını yiyor arkadaşlar. Mamayı seviyorlar. Mamada sıkıntı yok. Ama e, bayağı bir yemişler. Bakın yediklerini de buradan anlayabiliriz. Demiştim yani bayağı bir oldu ben verelim diye. Yerde havuç parçalarını görüyorsunuz arkadaşlar. Mamamız böyle. Sarı olan C D mamanın kendisi. Takımımız burada. Erkeğimiz burada. Diş, dişimiz yuvada arkadaşlar. Göstereceğim sizlere. Bu yukarıdaki kralın oğlu arkadaşlar. Bunun oğlu. Onu da gösterelim. Yuvayı açıyorum. Bu e, bağlı olduğum, üye olduğum derneğin ismi arkadaşlar. Soranlar olmuş. Onu da görmüşken söyleyeyim. E, kaç tane yapmışlar bunlar? Büyük ihtimalle diğeri de yeni yapacak herhalde. Çünkü çok yavaş hareket edebiliyor. beş tane yapmış maşallah. üç tanesi dolu gözüküyor. Üçü de şu anda tam altında arkadaşlar. Totalde beş yumurta. Bayağı bir hızlı gelmiş. Maşallah diyelim. Nazar değmesin arkadaşlar. Aşağıya iniyorum. Bunlar yumurtladılar mı? Çok bilmiyorum, hemen bakalım. Yok, henüz bir yumurta yok. Bu arada bunun da yumurt-, yuvasının temizlenmesi lazım. Bunları hatırlarsanız arkadaşlar, E vitamini verdikten sonra eş atmıştık ve direkt çiftleşmişlerdi. Bu da gene kralın oğlu. Mavi olan. Bunlar kardeşler. İkisinin de babası bu. Örnek göstereyim. Yandaki e, kuşumuz da gene aynı şekilde aynı kalıpta olacaktır arkadaşlar bunlarla. Hani güzel bir yavru atıyorlar bunlar da. Onları da bekliyorum. Aşağıda Japoneslerden bir tane kaydırdığım yavrumuz vardı. Annesi tüylerini yemişti hatırlarsınız. Onu buraya kaydırmıştım. Hatta iki taneydi ama bir tanesini tekrardan eski yere koydum. İğneyi vurduk. Sonucunu bekliyoruz. Kursak dolu. Bakmışlar. Bildiğiniz e, dinozor yavrusu gibi duruyor arkadaşlar. Tüyleri falan yok. E, iğnesini vurduk, çıkacak. Diğer iğne vurduğumuz yavrularımız da burada. Bunların kafaları niye böyle duruyor derseniz, Japoneslerde kan ağır bastığı zaman yavruluk tüyünü dökene kadar arkadaşlar kafayı tutamıyorlar. Hani tepeleri birazcık farklı, tüy yapıları farklı. Kan ağır bastığı için kafa atıyorum normalde böyle durması gereken yerde böyle yan duruyor, tamam mı? Kafası yan duruyor. O da kan ağır basıyor. Bu kötü bir şey değil. Bu çok iyi bir şey. E, altından sağlam güzel yavrular geleceğine bir işarettir arkadaşlar bu da. Onu da söyleyeyim. O düzeliyor mu? Düzeliyor. Ne zaman düzeliyor? Biliyorsunuz kuşlar yavruluk tüylerini iki buçuk aylıkken, üç aylıkken e, döküyorlar. O zaman tüye giriyorlar. Ondan sonra tamamen düzel-, düzeliyorlar arkadaşlar. Toparlıyorlar yani. Burada şov yavrularım var. Burada da gayet güzel e, bir takım oluşturduk arkadaşlar en son hatırlarsanız. En son oturtturduğum, e, eş yaptığım şov takımım var.
Sağlam bir şekilde, sağlıklı bir şekilde yavru da veriyorlar bakın. Gayet sağlıklılar. Renk tahmini babadan geliyor büyük ihtimalle. Sarı yüz var mı? Sarı yüz gözükmüyor. İki tane mavi şov geliyor arkadaşlar. Tahminen yandaki erkeğimizin birebir kopyasıdır. on numara beş yıldız yavru atmışlar. Şovlara eşe atmıştık. Ee, bunlara düzenli olarak kalsiyum geçiyorum ki çünkü e, en çok korktuğum kuş ırklarından bir tanesi arkadaşlar. Hassas oluyorlar yani diğer ırklara göre. Bakın dört yumurta var. İkisi bakın karşılıklı dolu gözüküyor. Bakın biraz daha mat beyaz. Umarım sizler de videoda fark ediyorsunuzdur. Bakın birisi bu mat beyaz olan, diğeri de şu parmağımın ucundaki direkt. Karşı karşıya olanlar yani arkadaşlar. Onlar şu anda dolu. Hatta dilerseniz beraber de bakalım. Hemen şuradan yumurta kontrol lambamı alayım. Işığımı da açayım. Beraber şöyle bir bakalım arkadaşlar. Bakın bu doluyor. Odaklamam lazım. Göremeyeceksiniz büyük ihtimalle. Odaklasam da göremiyorsunuz. Çok parlıyor çünkü. Ee, kırmızı halka şeklinde bir çember oluşmuş arkadaşlar. Bakın bu kırmızı direkt dolu zaten. Bu şu an boş. Bu şu an dolu. Bakın renk farkını görüyorsunuz değil mi? Bu kırmızı parlıyor. Umarım anlıyorsunuzdur videoda. Hatta şöyle yapsam gözükecektir büyük ihtimalle ya. Odaklayamıyorum ki, iki elim de dolu arkadaşlar. Kalp atışı bak çok net bir şekilde gözüküyor. Şu an bu boş. Yeni dolmaya başlamış bu. Dolu. dörtte üç şu anda doluluk var. Gayet güzel bir oran. Bunlar normalde kaç yumurta yapıyorlardı? Takımımız da burada. on numara beş yıldız bir takımdır arkadaşlar. Bunlar normalde e, kaç yumurta yapıyordu hemen onu da söyleyeyim. altı ila sekiz arası yumurta sayıları var arkadaşlar. Benim beklentim bu kuluçkada altı veya yedi bekliyorum. E, fazla yumurta gelirse başka yuvaya kaydıracağım. Yine kendisine baktırmayacağım. E, videoya gelmişken hazır şu yavrumuzu da alalım bir. Büyük ihtimalle bu yem kırmayı iyice öğrendi. Yuvaya giriş çıkış çünkü tamamen var. Gel. Kursakta bayağı bir dolu. Artık bunları ayırmanın zamanı geldi ve bayağı da kuvvetlenmiş. Çok güçlü maşallah. Vallahi beni zorladı arkadaşlar. Kursak gayet iyi. Kalıp bayağı bir iyi arkadaşlar. <laughs> Kuyruğunu düşürmüş. Önemli değil. O geri tekrardan çıkacaktır. Cinsiyet şu anda erkek. Ee, kuşlarda cinsiyet değişikliği olabiliyor. Ne zamana kadar? iki iki buçuk aylık olana kadar arkadaşlar cinsiyet değiştirebiliyorlar ama çok nadir. Bunu da erkek olduğu için erkek salmasını atmış bulunduk. Gayet de güzel uçuyor. Bakın şu an yeni attığım için diğer kuşlar onun yeni olduğunu fark ediyor ve başına çullanacaklar arkadaşlar. Bakın yukarıdan nasıl kezliyorlar görüyor musunuz? Sarı resesif erkeğimle Japones'in falan üstteki Japonesler de izliyorlar. Ee, bir beş on dakika falan bir baskınlık kurmaya çalışırlar. Buranın sahibi biziz hesabı. Ondan sonra bırakırlar. dört yumurta vardı. Burada çok güzel bir tane resesif kızım var. Bu dişi de herhalde. Aynen bu dişi. Beyaz gözüküyor.
Rengi ve sakalları çok çok güzel oldu. Annesi burada, babası salmadaydı zaten, göstermiştim. Annesini <laughs> gösteremedik gene. Annesi kameralarda olmayı çok sevmiyor arkadaşlar. Kamera karşısında duramıyor. Burada yuvada üç tane daha resesif yavrum var. Hepsi kendi yavrusu arkadaşlar. Beyazımız gene on numara olmuş. Bayağı bir kalıplı ve erkek bu arada. Şu dişi mi oluyor acaba? Şuna bir bakayım. Bu erkekti. Şuna bakalım. Bu yüzde yüz erkek. Şaşmaz arkadaşlar. Babasının kopyası bu. yüzde yüz erkek. Şu dişi mi oluyor? Bunlardan bir tane daha dişi çıksa çok güzel olacak. Çünkü bekleyen var. Bu erkek ama dişiye de dönebilir. Ama dönme ihtimali çok çok zor. Beyaza hiç bakmıyorum bile. Beyaz yüzde yüz zaten e, erkek arkadaşlar. E, daha aşağıda vardı. Bunların yuvası şu an boş. Eşe attım. Normalde şimdiye kadar yumurta vermeleri lazımdı. Dişi eğer stres olmadıysa. E, stres olma ihtimali var. Normalde dediğim gibi şimdiye kadar bir üç tane veya iki tane yumurtayı bırakmış olması lazımdı. Japon esmerimizi gösteriyorum. Burada bir tane daha tüysüzün olması lazım. Soğukta yatmış. O uyuyor arkadaşlar. Bunda bir sıkıntı yok. Bu üşüdüğü için böyle uyuyor. Onu alacağım birazdan. Nereye koyacağız? Hemen söyleyelim. Üşüdüğü için e, tüyleri yok. Yere yatıyor. Sürekli orada kalıyor arkadaşlar. Yuvaya atıyorum ama yuvada da bu sefer bu e, dövmeye başlıyor. Yoksa yavruda sıkıntı yok. Geçen gün hatta öldü sandık. Tepki falan da vermiyor soğuduğu için. Onu hatta ben olmazsa videoyu durdurayım. Alayım direkt yuvaya koyayım. Yuvadan videosunu çekmeye devam edelim arkadaşlar. Hemen kaldığımız yerden devam edeceğim. Bir dakika hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, dediğimiz gibi hani üşüdüğü için orada <laughs> uyuyakalmış. Bu üşüyor gayet normal çünkü tüylerini annesi yoldu. Şöyle göstereyim. Bu ne zaman toparlıyor onu da söyleyeyim. Avucumda devam edeceğim çünkü ısıtmam lazım arkadaşlar. Isındığı zaman kendine geliyor. Hani böyle bir olay var bunun da. Ee, yaklaşık bir üç dört dakika kadar elimde tutacağım. Daha sonra kursağına mama basacağım direkt bir e, on cc kadar. Çünkü kursağı bayağı boş, beslenememiş. Bakın şu anda ayaklandı mesela. Tutuyorum arkadaşlar ellerimde. Şöyle de göstereyim. Ee, bir sıkıntısı yok. Sağlık sorunu yok. Tek sıkıntısı tüyleri e, olmadığı için. Tüyleri vardı ama sağ olsun annesi e, kelaynak etti hayvanı. Arada da hohluyorum böyle vücudu ısınsın diye. Vücudu bayağı bir soğumuş. Ben bu kadar beklemiyordum. Hatta şöyle cebime de alayım. Cebimde tutayım. Cebim daha sıcaktır arkadaşlar. Ee, bunu düzenli olarak elle beslemesini zaten yapıyorum ama sıcak kalması için e, olmazsa şey yapacağım şimdi. Bakın bir tane kafesimiz var. Küçük kafesimizi ayarlayacağım. E, buradaki yemliğimizin üstüne koyup kalorifere dayayacağım. Kaloriferin sıcaklığı buna yetecektir. Yuvaya koyma şansım şöyle yok. E, niye yok onu da söyleyeyim. Çünkü buradaki dişi artık bu yavruyu yuvada istemiyor arkadaşlar. İstemediği için yuvadan aşağıya atıyor. Dışarıda gene üşüyor. Aynı problemi gene dışarıda yaşıyoruz. Hani tekrardan aynı problemi yaşamamak için bunu e, direkt kalorifer peteğinin oraya dayamam lazım, kafesinde ayarlayacağız. Hiç problem değil. Şurayı açalım.
dört yumurta var. iki doluluk var. Gayet güzel. İkinci kuluçka bu arada bu bunların. Bakalım bu kuluçka dişimiz kuluçkaya adam akıllı yatabilecek mi? Yumurtalar adam akıllı yatabilecek mi? Geçen kuluçkada e, yatamadığı için sorun yaşamıştık arkadaşlar. Yumurtalar e, tam anlamıyla gelişmemişti. Yavrular, yumurtaların hepsi doluydu ama sonradan bozulmuştu. Burada yavrularımız mevcut. Bakın üç tane aşağıda var arkadaşlar. Bu kendimize ayırdığımız sarı yüz bir tane yavru önümüzdeki sezon göreceksiniz. Bayağı bir güzeldir bu arada. E, tüyleri uzamakta olan şov dişimiz var orada. E, beş aylık civarı, dört beş aylık civarı, o da gayet güzel. Salmayı zaten videonun başına göstermiştim. Bak, şu an başka göstereceğim bir durum yok. Yuvalarımızın geneli gene dolu arkadaşlar. Yani yumurtlayacak takımlarımız var. Şu an sadece beni şaşırtan bir takım oldu. O da aşağıdaki e, Albino D F ve sarı yüz su yeşili şov erkeğim oldu. Bunlar normalde şimdiye kadar yumurtlamaları lazımdı. Bir dahaki videoda çok güzel bir eşleme yapacağım sizlerle. E, kralı bir tane dişiyle deneyeceğiz arkadaşlar. O dişimiz de hangisi? Hemen söyleyelim sizlere. Salmadaki sarı yüz gri dişim var. Onu kralla eşlemeyi deneyeceğim bakalım. Olurlarsa on numara yavru vereceklerdir. Kralımız zaten şu anda yuva ağzında ikinci kuluçkaya, yeni kuluçkaya hazır bir durumda bekliyor arkadaşlar. Onu yeni bir dişiyle eşleme yapacağız. Olacaklarını düşünüyorum. Bakalım. Eşe attığımız gibi umarım çiftleşirler. Güzel de video çekmiş oluruz. Bir sonraki videoda sözümüz olsun. Kralı eşe atacağız. Oradaki gri dişiyle. Attığımız zaman zaten göreceksiniz arkadaşlar. Şimdilik videoyu burada sonlandırıyorum. Takipte kalmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.